Yeşilçam filmlerinin unutulmaz sahneleri kuklalarla tekrar canlanıyor. Vav Sanat ve TÜRVAK ortak projesi Yeşilçam Hatıraları sergisi Mart iki bin on dörtte açılacak.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. İstedim vermediler, sen şoförsün dediler.
Tamam.
Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi koru.
Bir dakika.
Aşk bir sudur, iç iç kudur. Aşkı çekene derdi bilene sor.
Dur oğlum.
Kırmızı montları, siyah şapkalarıyla Çiçek Abbas filminin dillerden düşmeyen atışma sahnesi kuklalarla tekrar canlanacak.
E, oradaki jönler, oradaki artistler, bizim unutamadığımız sanatçıların kuklalarını yapacağız. Öyle Yeşilçam Kukla Sergisi de insanlar hem kuklaların yapım tekniklerini görecekler, hem o beğendikleri, sevdikleri sinema sanatçılarını görecekler. Farklı bir şekilde ama. Hem de e, o Yeşilçam filmlerindeki unutulmaz sahneler canlanacak. Yine kuklalar eşliğinde e, ve onları da izleme şansları olacak. Birazcık hareketli bir sergi olacak yani.
Türk sinemasının unutulmayan sahneleri kukla oluyor. TÜRVAK ve Vav Sanat'ın ortak yürüttüğü proje Mart iki bin on dörtte.
Bilmeyecek adam mıyım? Beni gören çarpılır efendim. Sesim de çok hoştur. Okuyacağım bak dinle, tamam mı?
Yeşilçam e, Kukla Sergisi e, iki bin on dördün Mart ayında sergilenmeye başlayacak. İlk önce İstanbul'da e, yaklaşık otuz e, farklı film ve yaklaşık da seksen civarında e, kukla olacak bu sergide.
Lo yaylalar, komşu kızını zapt eyle, yaylalar yaylalar. Ya.